Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Ranch Simulator videosuyla karşınızdayız. Bu bölümde güzel bir şey yapacağız ve çiftliğimize destek katacak bir şey diyelim. Bu arada hediye paketleri gelmiş abi. Hediye paketlerini açalım mı? Bu arada bunların hiçbiri yok. Hepsi yeni gelmiş. Ee, yanlış hatırlamıyorsam galiba bu durdukça hediye veriyor bize. Hediyemizin birini bir açalım mı be? Neredeyiz lan? Bu ne lan? Ha, havai fişek. Güzel, tamam, güzel. Havai fişek versin, sıkıntı yok. Renkli bir havai fişek ver. Bu neymiş? Havai fişek. Genelde havai fişek veriyor herhalde. Havai fişeği evin içinde patlatsak ne olur acaba? Onu da deneriz. Anlaşılan renk renk havai fişek <laughs> verecek herhalde. Başka bir şey vermeyecek bu. Bu ne lan? Bu ne lan? Ne kim acaba? Derim. Böyle evin içinde patlatacağım bu arada. Kafaya koydum bunu. Güzel fikir. Bu da şimşek çakan bir şey. Daha başka var mı? Yok. Tamam. Önce bir tanesini patlatalım aynı olandan. İnek ne böyle inek? Yemin önünde suyun önünde işte. Yemin içine bile kart oluyor nasıl? Bırakmıyor bunu bu. Aşağıdan bırakmak zorunda kalabiliriz. Evet, aşağıdan bırakacağız mecbur olur. Şurası iyi. Enteresan. Çiftlik değil mübarek, düğün salonuna döndü iyice. Lan donmuşlar lan. Bunu yıkmamız lazım. Nasıl yıkacağız bunu? Ee, şuradan şöyle herhalde. Bunu nereye koyacağım? Mesela bu düşündürücü bir mevzu değil mi? Ben bunu güzel bir yer buldum. Bunu koyacağım. Dedim ki çiftliğin kayboluyor. Çiftliğin ışıklarını yakmış oluruz en azından. Şuraya bir yere şöyle bıraksam. Bir tane buraya, bir tane karşıya, bir de üstüne nasıl olur? Mükemmel değil mi fikir? O zaman niye koymuyoruz hemen?
Hadi. Bir şey var mı? Olur aslında, koyması gerekiyor. Ya. Şuraya da koymuyor. Şuraya da koymaz. Buraya koyacak o zaman. Yanına koysa çok güzel olurdu. Burası da olabilir aslında lan. Dur. E şuraya bıraksak güzel olurdu aslında. Ya da şuraya bırakması için bir şey yapabilir miyiz? Olmaz abi, yetmez. Buraya bıraksak iki tane. Herhalde o da uymaz. Tahta alalım, deneyelim bir üsttekini bir. Yani güzel olabilecek bir yere ayarlayacağız kendimize, artık oraya koyacağız. Biraz çok güzel oluyor aslında ama karşıya koymuyor aynısını. Dur lan. En üstte yer var ya, biz niye kendimizi veriyoruz böyle? Ben yukarıya çıkan bir şey yapsa yeter bize. O da nedir? Masa, sandalye tarzı bir şeydir anasını satayım. Buradadır herhalde o da. Allah niye dokuz yapmadılar ki? Onu yaptığımız zaman yukarıya çıksam, yukarıdaki en üstte koysam bunu daha güzel olur lan. Şekilli şükürlü böyle. Şunu da tamam. Çıkamıyoruz daha tabii ki de, çıkamayacağız da. Bize üç dört tane daha tahta lazım. Tahtayı bulsak tamam, çözeceğiz olayı. Ya da üzerine bir tane daha yapıp oradan kendimize merdiven tarzı bir şey yapmamız lazım. Tamam. Girmemize engel değil tabii bu. O yüzden bir tane daha yapalım üzerine. Tamam. Çıkması lazım ya. Ben oraya nokta bırakmıştım aslında. Ha, çıktı. Altımızı illa koyacağız ha. Tamam.
Şükürler olsun. Şimdi bir, iki, ama dört tane bırakamıyoruz ki, üç tane bırakabiliyorduk. Hmm. Bir deneyelim ya. Yine. Vallahi olacaktı lan. Dur öyle. Başka bırakabiliyor muyuz? Oğlum bırakabiliyormuşuz. Limit diyor, limit. Ee, kırk kalas. seksen yüz yirmi kalas lazım bize. Bizim buraya hızlı çıkmamız için e, işimizi kolaylaştıracak bir şey yapmalıyız öncelikle. Tamam, şuradan şundan da yıkalım. Görüntüyü bozmasınlar. kırk kalas. kırk yapar. Bu da kalastır. İnek yeter la. Bununla uğraşmaktansa abi üstüne zıplayacağım, zıpladım, zıplayacak gibiyim derken şunu şuraya koymak daha mantıklı gelir diye düşünüyorum. Daha sonra buraya çıkıyor mu? Çıkıyor tekrar. Ha, bitti. Ne gerek var onunla onunla uğraşacaksın? Hah. Şuraya doldur, aşağıdan daha sonra onu götür ya. Buradan da alabiliyoruz bunu nasıl olsa. Aç şuraya abi. kırk değil mi? on altı, yirmi dört, bunu Yunan otuz iki, kırk, beş kalas biraz. sekiz, beş, kırk. Neyi hesaplıyoruz? Buna bir sürü su saracağım böyle rengarenk olsun diye. Birazcık daha cafcaflı mafcaflı bir şey olsun. Bu arada video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bildirimlerini de tümünü açarsanız çok sevinirim. Saygıdeğer kardeşlerim. Tamam. Lan tanesi kırk istiyor değil mi bunun? Benim beyin yandı. Tamam, beşer tane getireceğiz abi işte. Beşer beşer getireceğiz. Yapacak hiçbir şey yok başka. Niye aldım ben elime? Öylesine almışım.
Şöyle olabildiğince yükseğe bırakalım, yukarıdan almamız lazım bizim onu. İki. Bu ne lan? Uğraşmayalım. dört. beş. İkincisi de bitti. La inşallah tahta yeter. iki. üç. Yetiyor lan, iyi, iyi güzel. dört. beşinci. Gayet güzel yetiyor yani. Sıkıntısı yok. Bunları al, buradan alabiliyor muyuz? Neyiz lan böyle lan? Alamıyoruz. Az önce alıyorduk ama. Alır gibi oldu, almadı gene. Neyse bunu bitirelim bir. Daha sonra çıkarız yine üstü. Az kaldı aşağıda düşüyordu. Bir bıraksak daha bu güzel olur. Buradan çıkması daha mantıklı. Lan tahta nereye gitti? Ha buradaymış. Tamam. Parçayı da alalım abi. Şunu da bütün işte üstüne koyarız belki de. Ey kuş. Burada geldi. Ey kızım. Hem baba deyip hem niye bana bağırıyor? Ben şunu da alsak. Tamam yeter bu kadar hadi ya.
Aha yeminle güneş açtı lan. İlk defa. Son kaldı bir iki partimiz. Güneş açtı ya. Biz güneş istemiyorduk ki. Şimdi karlar eriyecek mi? Tamam. Şimdi gidelim süslerimizi alıp gelelim abi. Güzel biraz yapmış olduk sanki. Bunları buraya depo niyetine kullanalım. Buraya dolduralım. Narinanay, narinanay. Şimdi gidiyoruz. Ne almaya? Süs almaya. Acaba bir tane ağaca birden fazla takılıyor mu? Bu bir merak aslında. Ben merak ediyorum. Böyle ağaç rengarenk böyle yanıp yanıp parlıyor mu? Burada mıydı lan? Yanlış bir yerde miydi acaba? Herhalde burada olması lazımdı. Buradaydı. Tamam. Şimdi satın alalım. Ee, nerede o? Şu. Free Toys diyor. Ne mi alabiliyoruz? Ne bir tane alabiliyormuşuz? üç dört on tane alalım biz. Şimdi garanti alalım abi. beş oldu. altı yedi olsun. sekiz olsun. Onunla dokuz olsun. Bir de on. Tamam.
Çık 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 çık. Anasını satayım bari bir tane atlı araba geçseydi Noel Baba gibi geçseydik orta. dört, altı, sekiz, on tamamdır. Hadi gidelim. on tane işimize eğer ki bir tanesi büyük ihtimal bence bir sınır vardır ya. Hani ne bileyim üç tane veya beş tane takabiliyorsunuzdur diye biliyorum. Bunlar geyik lan, bir tane Noel Baba olsa geyikleri bağlasak. Ama geyik var ha. Şimdi kaç tane takılacak? Mevzu o. Asıl büyük olayımız. Bu arada çiftlik yolları kaybolmuş abi. Bu yolları belirleten bir ışık gibi bir şey yapmamız lazım bizim. Şu kar yağdığı için bir şey görünmüyor. Bakın şu nereye geyik dolu. Ortadaki ağacı görüyor musun abi? Kötü durmuş. Onu yıkacağız abi. İkisinin boşluğunu yapmamız lazım. Eğer ki tahtamız yeterse yıkacağım. Hiç düşünmeyeceğim. beş. Tak mı ki ya? Güzel durmuyor. Hiza olayı var. dört tane mi burada? dört. yedi tane burada. dört, altı, sekiz, sekiz. üç, sekiz var. Bir tane de sekiz alsak yeter herhalde ya. Yetiştiririz bunu. Nasılsa belki süs eksik kalırsa süs almaya gideceğiz ya. Her türlü gideceğiz yani. Başka şansımız yok. <clears throat> Gittiğimiz zaman fazlasından iki üç tahta alacağız sadece bir. Alalım. Tamam, şimdi asıl geldik büyük olaya. Bir tanesi kaç tane süs takıyor. Bu arada çok fazla kar tipi olursa çiftliği komple kapatmayı düşünüyorum. Etrafını. Tepeyi dahil. Tamam. Peki. Bir taneyle mi? Bir tane olmaması gerekiyor. Bir taneymiş. Gereksiz yer aldık hepsi. Bana bir tane olur mu ya? Işığı çok iyi değil ki onun.
Yani olay bu. Ama bir tane olmaz çok kötü olmuş. <clears throat> Evet, beş tane tahta lazım bize değil mi? <clears throat> üç. Of. Of. Ulan of. Berat'ım hava kararnısın abi. Kararınca bakalım. Bir ineklerimize bakalım şimdi. Hatta ineklerimiz sağlam. Ne abi tutuyorsunuz böyle. Bu inek doğuracak yine. Şuradan bir cüğü alıp gücüne takıyorsunuz abi, bitti. E diyorsunuz daha sonra. Ha, şunu koyup takmam gerekiyordu. Gördüğünüz gibi. Bir inekten on sekiz litre süt çıkıyor. Sen git, sen gel. Tabi belli bir mesafe var. Sıkıntılı yanı o. Lan dur. Neyse. Şimdi oldu. Böyle çok süt yaparız ha. Niye? Somurana kadar sağdık. Lan bıdık gelsene sağacağız. Sen nesin? Var mı alt yavrum yavrum? Allah tipsiz kimsin sen ya? Berat'ım sağabiliyoruz mu biz bir daha? Böyle bir hikaye yok diyor. Acaba çiftliğin etrafını komple kapatsam mı, tepe dahil? Bir böyle labirent gibi olsa. Biraz fazlası abartmış oluruz değil mi? Bir deneyecektik, onu denemedik. Denemeye gidiyorum şimdi. Ahırın içinde hava fişek patlatalım abi.
Ay. Güzel patladı. İki de patlamıyormuş abi demek. Oğlum güzel patladı lan. Noel ağaç. Daha neler var bakalım. Şu ikisi aynı anda atsak nasıl olur? Aga be, bunlar gece atacaktık. Yem çıktı ama ben yemi ne yapayım? Gece olsun yatalım bir sabah. Yok, gece olsun yatmayalım, onlara bakın nasıl o parlayacak mı iyi. Evet, saat gecenin bir yarısı oldu şu an, on iki. Parlaması bu şekilde abi. O da çok bir güzel parlaması yok, ne yalan söyleyelim. Ee, daha güzel olabilirdi. Hava niye kararmıyor? Niye hava hala aydınlık? Yani karanlık gibi gözüküyor ama hava aydınlık bence şu an. Yani parlama bu şekilde. Hediye geldi yine. Hemen gördüğünüz gibi hediyemizi alalım. Hediyemiz aşağı düşmüş. Aşağı düşmüş. Bu hediyeyi burada yakalım abi. Bir nevi sizlere şov izledi şu an ya. Burada ne çıktı lan? Varmış. Aynı renk bu da büyük ihtimalle. Sarı. Gayet hoş aslında. Ee, bunu şuradan üç tane yaksam, gökyüzüne atsam, tam o an ekran fotoğrafı alsam nasıl olur? Hemen deneyelim abi gidip. Alıp gelelim bir. Bunu niye alamıyoruz biz? Farklı kaldı bunlara. Hemen gidip bir alayım geleyim onları. Çiçeklerimizi aldık abi. Hızlı bir şekilde dizip size güzel bir şöyle gösteri şenliği de yapalım en azından. Kapatışımız güzel olsun. Tamam.
Önde yaksak yanar mı acaba? Arka arkaya atacaklar büyük ihtimalle. Olsun, atsın bakalım. Hadi bakalım. Bir, iki ve başlıyoruz abi. Hazır mıyız? Hadi. Aynen. Güzel patlayanlar var ha. Hakkını yemeyelim. Videomuz bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Video izlediğiniz <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.